Herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada lambayı açmasaydım gene yüzüm aşırı soluk çıkacaktı. Şu an gayet güzel çıkıyor. Arkam da beyaz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün okul alışverişimi gösteriyoruz. Aslında daha bitmedi. Bugün öyle birkaç bir şey aldık sadece. Yarın bir tane büyük bir AVM'ye gideceğim. Oradan şey alacağım. Okul forması, eşofman. Yok, oradan eşofman almayacağım. Pardon. Oradan şey alacağım. Forma alacağım ve ayakkabı alacağız. Adidas'tan bir ayakkabı düşünüyorum. Öyle. Şimdi önce ne göstereyim? Önce bunu göstereyim. Önce büyük boy böyle resim defteri. Burada hiç hayatımda siyah resim defteri almadık. Bu sefer artık alayım dedim. Çünkü önceki mordu, böyle cıplak mor değildi. Soft güzeldi de. Bu sefer öyle alayım dedim. Şimdi diğerlerini gösteriyorum. Bu arada ben şundan aldım. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama içinden böyle K-pop şey çıkıyor, işte kartları çıkıyor. Bir adet parlak veya numaralı kart çıkma ihtimali bulunmaktadır diyor. Bana iki tane kız çıktı, üç tane erkek çıktı. O üç erkek de BTS'ten. Allah'tan iki tanesi sevdiğim, bir tanesinin ismini hatırlamıyorum. Bir tane böyle şey var, Irene. Doğru okuyor muyum bilmiyorum ama. Diğer kız da şeyimin arkasında. Telefonumun arkasında, şu an gösteremeyeceğim onu. Ön kamerada olduğu için. Ve burada Suga var. Suga. Ve bunlar parlak olanlardan, çok güzel. Jimin, Jungkook çıksaydı keşke. <laughs> Onu daha çok seviyorum ama bu da çok güzel. Böyle. Bir tane daha alırım sonra, bir şey olmaz. O zaman güzel bir renk çıkar. Ve bir dakika, şimdi ben şunu açabilirsem. Burada ben iki tane kalemlik aldım. Bir tane ince. Annem dedi bana öyle al diye. Çünkü daha kullanışlı dedi öyle. Bir tane şey aldım. Küçük aldım içine uçlu kalemimi koymak için ve kalemimi falan. Ve bu parlak olanı. Kuru renk olanı vardı mat. Onun rengi aşırı, aşırı gri gibiydi. Ama bu daha güzel, bakın. Ay düştü. İçindekilerini de gösterelim. İçinden bir tane böyle bir sarı ve dip kalem çıkıyor. Ben bu rengini aldım. Ne bileyim, daha Style Place. Doğru söylemiyorum ama neyse. Sonra böyle bir silgi aldım. Faber-Castell.
Bunu ben aldım. Bunu hediye ettiler. Eyvallah. Sonra üçümüze de böyle uç aldık Faber-Castell'in. Üçümüz dediğim bir abim bir de kardeşim var. Erkek. Neyse şimdi bunları kapatıyoruz. Aa, bir de normalde bunun içine bunu da koyuyorum da çıkartmıştım şimdi öyle. Bu şey arkadaşlar, bunun aynısının siyahı bende vardı. Hafif bitmişti. Hafif diyorum, bayağı bir bitmişti. Aslında gene siyah alacaktım ama dedim bu sefer de lacivertini alayım. Mavi rengini aldım. Çok güzel yazıyor bu arada. İncecik yazıyor. Çok güzel. Sonra iki tane stabilo aldım. Ay. Bu renk konusunda o kadar kararsız kaldım ki en sonunda bu renkleri aldım. Şu an çok cırtlak duruyorlar ama aslında ikisinin rengi de o kadar soft ki. Mor alacaktım. Açık mor vardı. Sonra vazgeçtim. Bunu aldım. Bunlar buraya girmeyecek. Buraya sadece bir tane boya girsin. Böyleli. İşaretlemek için. Diğeri başka bir yere girsin. Mavi olsun. Şimdi bir tane yani üçlü set vardı benim de. Studi'nin bu arada tahta kalemi. Ben siyah rengini seçtim. Evde kaos çıktı bu arada. Neyse. Sonra bir tane yapıştırıcımız var. Bu bende vardı zaten. Buradaydı en son. Ve ikinci kalemlik. Belki sadece bunu bile kullanabilirim ara sıra. Çünkü bunu o kadar beğendim ki. Böyle Nike'dan bir tane kalemlik. Ben çok beğendim. Aşırı beğendim. Çok güzel duruyor. Çok şık duruyor. Ve içindeki kalemler. Bu kalemler o kadar ölüp bittim ki çok iyi. Kardeşim geldi bu arada. Videoyu bozdu. Kim o diyor bize. Diyorum ki video çekiyorum. Neyse. Önceden hatırlatma yapmıştım, unutmuş. Neyse. Bu kalemler o kadar güzel ki, bu kalemin dermiş gibi. Şu an gerçekte görseniz renkleri o kadar soft ve kalemlerin üstünde küçük küçük simler ve yıldız detayları var. Simliler bu arada. Çok beğendim. Hatta ben not defterimi de göstereyim. Böyle pastel. Üstünde de pastelden işte neyse ne. Defter aldım kareli. Annem dedi ki çizgili al. Ama yoktu güzel çizgili. Ben de bunu aldım. Bakın. Bu ikisi stabloların renkleri. Bunlar da simli. Şu an hiç simleri belli olmuyor. Zaten gerçekte de çok hafif simleri var gözüküyor ama siz kameradan çok zor görürsünüz. Hatta hiç göremezsiniz.
Şimdi bunun içinde bunlar var. Diğer gözümüzde bakıyoruz. Burada o kalemle birlikte bunu hediye ettiler. Burada şey vardı. Squid Game üçgen kırmızı bir tane anahtarlık vardı. Onu Emir aldı kardeşim işte. Ben popitli bir şey aldım, böyle bir şey. Çünkü hiç beğenmedim onu. Diğerlerinin rengi bir tane açık sarı vardı. Çok eskimiş gözüküyordu. En temiz ve güzeli buydu yani. Ama var ya o kadar iyi ki bunu teneffüslerde oynarım. Hatta bir yerime takacağım bunu. Popit. Bunu da içine koydum. Sonra bu kalem tıraşı o kadar beğendim ki yani neden daha önce görüp almamışım falan dedim. O kadar soft ki bakın. Küçük, hiç gözükmüyor. Aşırı bulanık yani, hiç yazılar falan gram gözükmüyor. Böyle Micro Gold'un bu kapağı çok değişik bu arada bakın. Böyle açılıyor. Böyle kapanıyor. Ben çok beğendim ve rengini de çok beğendim. Sonra burada bir adet bant. Aslında benim makasım var. Ama nereye girdiğini hiç bilmiyorum. Bulmam lazım. Paletim de vardı. Boya paleti. Akrilik ve guaj boyalar için. Nereye girdiğini bilmiyorum. Her şeyimi kaybediyorum. Şu şeyimi de koyayım. Pirit. Pirit mi yapıştırıcı mı dersiniz? Ben genelde pirit diyorum. Yok ya, yapıştırıcı da diyorum. Bilmiyorum. Şu an bir şey kaldı. Defterler kaldı. Onları da göstereyim. Burada diğer stabilomuz, bunun içine koymayı unuttum. Neyse. Hepsinin rengi soft renkler arkadaşlar. Bunu ben ne defteri yaptım? Açıl susam açıl. Geçen sene de ben bundan aldım yani. Türkçe. Ben bunu Türkçe defteri yaptım. Bence çok güzel. Sonra bir adet turuncu var. Ama soft turuncu. Normalde böyle turuncu sevmem fazla. Bu din defteri olacak. Din çizgili olduğu için ona göre yaptım bu arada. Sonra bir adet mor var. Bu mor biraz koyu ama güzel. İngilizce. Kareli oluyor İngilizce. Aslında ben pembe yapacaktım İngilizceyi. Pembe. <laughs> Sonra bunu yaptım. Çünkü kareli oluyor. Pembe çizgiliydi. Bu fen de evet. Bu fen kareli yeşil. Bu arada hepsi 72 yaprak. Sadece matematiği 170 yaprak aldık. Çünkü daha çok işlediğimiz için bunu inkılap yaptım. Evet, bu sene inkılap da geliyor. Keşke gelmesin. Şaka şaka, daha dersi bilmiyorum. Hemen böyle bir soğudum gibi oldu ama.
Kulak.
Bana geliyorlar. Cidden geliyorlar. Şimdi de abim geldi, bir şey istedi. Tövbe. Neyse. Kanal olsaydı beni anlardı ama zaten o hiçbir şey anlamaz. Hiç iyi anlaşmıyoruz zaten. Neyse, şimdi matematiğe geçiyoruz. Evet, bu bayağı bir kalın. Ve bizim geçen sene neredeyse her gün matematik dersi vardı. Bu sene de büyük ihtimalle öyle olabilir mi bilmiyorum. Yani zaten matematik en çok ana ders olduğu için her gün oluyor, işleniyor. Bu da o kadar kalın ki yani çantam çok ağır olabilir. 120'ymiş ya, 170 diye abartmışım ben de biraz. Bu bir tane daha ders var ya da biz bunu yedek için almadık. Bir ders var ama bilmiyoruz. O yüzden böyle koyu pembe. Diğeri açıktı. Bu kadar yani. Başka bir şey almadım. Zaten bu kadar ihtiyacım vardı. Pastel vardı, sulu boya vardı. Sonracığıma keçeliler de vardı. Zaten biz keçeli kullanmıyoruz. Bir dakika, kullanıyoruz ya. Geçen sene kullandık da bu sene artık 8 oluyoruz. Daha çok akrilik falan yaparız. Ve şey yapıyoruz daha çok. Kara kalem çalışmaları yapıyoruz. Geçen de yaptık. Yapıyoruz ne? Hatta ben ev maketi yaptım. Sergiye alındı. Sonra şey yaptık. İşte baston yaptık. O da sergiye alındı. Işıklı baston. Görme engelliler için. Hani görmüyorlar ya, akşam karanlıkta daha rahat görsünler diye. Hoca bayağı beğendi yani. Ve sonra bir şey almadım. Sonra diyorum bile. Resim çantam vardı zaten geçen seneden. Resim çantam da siyah. Defter de siyah. Ne olacak bakın böyle burada. Sizi şu tutacağa koyuyorum. Şu çantayı umursamayın. Oradaydı dışarıdan geldiğimde. Bu toka da buradaydı ama göstermek istedim böyle. Bu videoyu durduracağım. Yani durduracağım diyeyim, kapatacağım. Hani bir durdurma. Durdurma tuşu şöyle oluyor. Bir de kare oluyor. Bazılarında yuvarlak oluyor. Bilmiyorum. Benimkinde kare, küçük kare. Ona basınca duruyor ya, ben ona basacağım. Yarın alışverişte çekemem ya. Alışverişte çekemiyorum. Siz nasıl çekiyorsunuz ki? Aile üyelerini göstermiyorum. Onlar da zaten kendini göstermiyor. Sadece Emir'i gösterebilirim. Küçük kardeşim. O zaten çok meraklı. Hatta dedi ki ben de okul şeylerimi göstereyim ama dedim ki hayır, ben göstereceğim sadece dedim. Benim onun kanalı var bu arada. Belki etiketlerim, belki etiketlemem. Az abonesi var zaten. Öylesine short video çekiyor. Short videosu bile yapamıyor arkadaşlar. CapCut'tan şablon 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 yapıp gidiyor ama artık yapmıyor hiç. Hatta bayağıdır ara verdi.
Yarın ben alışverişte çekemem çünkü herkesin sesi gelir. O kalabalık, o AVM gürültüsü sesinin içinde çekemem. Ben zaten rahat. Fazla utanmaktan değil de daha çok aile üyelerimden dolayı. Neyse. Sonra ben eve geleceğim. Gratis'e uğrayacağım. Sonra ayakkabı alacağım. Forma alacağım. Onları size göstereceğim. Ay ne kadar böyle ince ses ve soft böyle tatlı ses, küçük ses olan. Mini küçük nehir. Neyse. Mini küçük nehir. Bu nehir ismi güzel ama benim sesim de birazcık ince olduğu için bilmiyorum ama böyle seslenirken çok böyle şey geliyor. Mıy mıy böyle geliyor bana. Nehir. Bakın. Nehir. Dur. <clears throat> Nehir. Nehir. Ben söylerken kötü çıkıyor ama mesela annem babam falan evdekiler söyleyince güzel çıkıyor gibi geliyor ses olarak. Benim sesim uymuyor belki o ismi söylemek. Anneme söylesem saçma bulur bence, güzel falan der ama bilmiyorum. İşte yarın onları aldığımda gene bu saatlerde ve akşam olacak. Yemekten sonra gideceğiz büyük ihtimal. Olmayabilir, bilmiyorum. Akşam yemeği bu arada, yemekten sonra dedim yani. O yüzden bunu fazla uzatmayayım. 13 dakika olmuş, yeter bu kadar. Diğeri de bir 20 dakika olur çünkü daha çok alacağım şey olacak yarın. Gratis alışverişim de olacak. Ve böyle. Bu arada ben bunu iyice gösteremedim sanki gibi geldi bana. Şimdi pastel. Her siz biliyorsunuzdur zaten bunları. Çoktan vardı da bende bunun mavisi vardı, başka bir defter. Şimdi pembesi aldım. Bu arada yüzüm çok iyi çıkmıyor ama. Bakın. Lip combo. Çok güzel bu arada. Gerçekte daha iyi çıkıyor. Şu an fazla iyi çıkmıyor. Ve bekleyin. Aa, her şey yaptım. Jimin'le size kalp yapıyoruz. Evet. Bir sonraki videoda demeyeceğim. Siz diğer video demeyeceğim bak. Bir video bu. Şu an bugün aldıklarımda, yarın akşam aldıklarımda yarın akşam çekeceğim. Bu video duracak galerimde. Bu video burada bitmiyor, tamam mı? Diğer şeyleri aldığımı gösterdiğimi de açarım. Nasıl bir cümle ya? Konuşmayı unuttum. Türkçem yok. Diğer aldığım şeyleri de yarın açacağım. Daha almadım. Yarın alacağım ve yarın bu kamerayı bir daha başlatacağım. Bu videonun devamı gibi izleyeceksiniz siz. Ben onu şey yapacağım işte. Anladınız siz. Şu an unuttum adını. Neydi adı?
İşte edit mi anladınız siz. Yapacağım ben, ayarlayacağım. Unuttum şu an o kelimeyi. Yapacağım işte. Hadi bay bay. Diğer aldıklarımda görüşürüz. Bye. Tam biraz anlattık. Bye. Burada ışık çok iyi çıkıyor. Şimdi biliyorsunuz ki biz okul alışveriş yapmıştık. Dün akşam onları çektim, size gösterdim. Bugünse gördünüz mü? Neyse. Adidas'tan ayakkabı aldım. Halis Mulis Adidas'ın mağazasından aldım. Saçımı çok beğendim. Yapmadım bu arada. Ördüm. Şimdi kamerayı nereye koyacağım? Tutacağımız ne güne duruyor. Böyle çok hafif su dalgası olmuş. Çok tatlı. Bu altımda şort vardı. Pijamamı giydim. Tişörtüm hala duruyor. Önce okul formamı göstereyim. Burada arma olmadığı için gösterebilirim. Çünkü arma olunca okulun belli oluyor. Önce SY2'den aldık bu arada. Çünkü daha iyi oluyor kumaşı. Bir dakika. Böyle Lacoste. Biliyorsunuz bunlar bu sene çok moda. Kadında da erkekte de bunlar çok moda bu sene. O yüzden çok sevdim ve kendime çok yakıştırdım bu sene formamı yani. Bu da uzun kollusu. Normalde ben kısa kolluyu uzun kolluyla veya üstüne sivit giyiyordum ama bu sene kızarlar diye hem soğuklarda giymek için uzun kollu 300 liraydı. Diğeri 279, işte 280 liraydı. Katlayayım bu arada karışmasın. Bu arada yıkamadan giyeceğim. Normalde hani annelerimiz yıkar ya, kokuyordur. Yeni alınmış, yıkayalım. Ama hemen çekilmesinden korkuyorum. O yüzden giyeceğim. Ayakkabımı gösteriyorum ve en heyecanlı olduğum kısım olabilir. Böyle küçük küçük su dalgaları bence çok tatlı olmuş. Bakın bu açı çok iyi olduğu için biraz yarı oldu bu arada. Şimdi gösteriyorum. Siz biraz şöyle durun. Paketimi hemen kapıp geliyorum. İşte o an. İşte o an geldi. Durun hemen kapatmadım.
Bir sürü çektim yani. Adidas'ın kendi mağazasından aldım. Ve fiyatını söylemeyeceğim. Bir şeyden değil yani. Kutusunu ölüp bitiyorum bunun. Kutusunu ölüp bitiyorum. Tırnaklarım da uzadı. Tam da okul açılıyor. Ve işte o an. Açtım kutunun ağzını ama siz görmüyorsunuz. Bakın lacivertini alacaktım ama laciverti niye? Bunda indirim vardı açıkçası. O yüzden de biraz aldım. Yani şimdi yalan yok ama bu da güzel bence. Zaten ben hep siyaha taktığım için şimdi ben çıkarıp getireceğim size. İşte o. Ben zaten bunu hep görüyordum herkeste, Pinterest'te, her yerde ayakkabılara bakarken böyle öylesine görüyordum. Artık kendime bir model belirleyeyim dedim çünkü alacaktım. Belirli bir model, beğendiğim bir model yoktu. Bakacaktım, uygununu beğendiğimi alacaktım yani. Ben aşırı beğendim. O kadar şey ki yani. Şık ki. Ben çok beğendim. Burada da Adidas yazıyor zaten. Bakın peki. Size gene ters gözüküyor ama bana doğru gözüküyor. O zaman size böyle göstereceğim. Böyle de ters, neyse. Ben çok beğendim bu arada. Ama okulun ilk günü giyeceğim. Ondan önce giymeyeceğim çünkü böyle cillop gibi olunca giyince daha iyi oluyor. İnşallah fazla pislenmez çünkü okul çok kalabalık olduğu için yani ister istemez ayakların kirleniyor, basıyorlar falan filan. Çok dikkat edeceğim ya. Çok sevdim. Zaten Nike'ın Lazy modelini hala giyiyorum. Ama sadece artık biraz katlandılar ve ondan değil aslında. Benim öyle bir takıntım yok. Katlandı işte takıntısı. Sadece bir senedir giyiyorum yani artık. Aa gitti, bağı kaldı. Çok şükür hiç pırtık yok. Saçımı sadece bir kere taradım ve kurutmadım. Bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.